Çok sorulmuştur da soyadınız Saruhanlı olduğu için. Bu Saruhanlarla sizin bir ilginiz var mı acaba Mehmet Ali Saruhanlı?
Yok canım. İsim benzerliği başka ne olacak?
Tabii canım.
Niye gönderiyoruz bu kadar eti?
Ne yapalım?
Koyalım dondurucuya, bitene kadar yeriz dede.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Şu paranın %1'i bizde olsa var ya.
Paranın kendisi bizatihi bir değer değildir oğlum. Para tek başına mutluluk getirmez.
Anne. Birazcık şefkat için bizi adam öldürecek hale getirdin baba.
Ömrümün sonuna kadar ağlaya ağlaya camlarda kapılarda seni mi bekleyecektim yani?
Anne ben acıktım.
Buenos Aires'e giden Saruhanlı ailesi feci bir uçak kazası geçirdi.
Emin Saruhan mı?
Benim.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Ne?
Baba, biz zengin mi olduk?
Bundan önce nasıl yaşadıysak bundan sonra da öyle yaşayacağız.
Çocukların şansını ellerinden alma. Allahu Teala'nın huzuruna kul hakkıyla çıkmanın vebali çok büyük. Bu yaştan sonra ağır yük olur.
Baba 15 Şubat Salı Show TV'de.